Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu fırın kapağı komple nasıl sökülür onu göstermeye çalışacağım. Bu arada Arçelik fırınlarda var bu. Diğer fırınlarda sistem farklı olabilir fakat siz de kitapçığına, kılavuzuna bakarak bunu öğrenebilirsiniz. Fırın kapağımızın camları biliyorsunuz ayrılıyor. Bunun videosunu çekip yayınladık. Fırınımızın modeli seksen beş kırk bir A modeli. Şimdi dilerseniz kapak sökme işlemine geçelim. Öncelikli olarak fırının kapağını komple aşağıya indiriyoruz. Bu şekilde düz hale gelecek. Bu açıdan daha net gözüküyor. Bakın şunlar. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Hiç bunu çıkarmadıysanız biraz takılma olabilir. Kaşıkla böyle itekleyeceksiniz aşağıya. Mesela bizimki daha önce açıldığı için elle rahatça iniyor. Bakın. Gördünüz mü? Bu hale geldi. Şu şekilde de kapanıyor. Ancak dediğim gibi siz hiç açmadıysanız bir kaşık yardımıyla çok zorlamadan bunu bu hale getiriyorsunuz. Diğer tarafı da aynı şekilde. Mesela bu taraf terste kaldı bizim. Elim bir türlü girmedi. O yüzden kaşık yardımıyla şöyle bastırdım. Burayı da açtım. Bu menteşeleri açma işlemi tamamlayınca kapağımızı yarım açık hale getiriyoruz. Zaten burada yeri var. Bakın durdu. Buradan tutarak çekiyoruz. Bakın zorlanmadan rahatça gelecek. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde fırın kapağımız geldi. Öncesinde buraların korumasını iyi alın. Eğer burayı çıkarmış olursanız camlar yere düşüp kırılabilir. Dolayısıyla burayı falan sökmeyin. En son işlemi bitirdiniz. Tekrar yerine takmak için yine yarım pozisyondayken şu şekilde oturtuyorsunuz. Sonra kapağı tekrar en alt kısma indirerek buradaki menteşe kilitlerini elinizle kapatıyorsunuz ve olay, işlem tamamlanıyor. Bu kadar arkadaşlar. Videomu burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.